Ey dört meridyeni kutsayan, al sedefli şafaklar müjdeleyen pirim! Kaç babancı talanısın sen söyle. Gün oldu yakıldık, küle yazdık seni. Rüzgarlar taşırken sesini, utandı ateş yaratılış efsanesinden. Gün oldu asıldık adın kadar zulmün gövdesinde. Urganlar boğdu kendini, yetmedi. Diz çökmeyen sesinde suya kattık seni. Sen ey pirim Sey Rıza, vur hadi Kasım'ın gövdesinde günahkar cinayetleri.
Nere finde dayê nayê xo rê to rê to rê vajî. Kamî vato binê asmên de haşt.